Merhaba sevgili bahçıvanlar. Yaz mevsiminin sonuna yaklaşırken, sonbahar hasadı için bahçenizi hazırlama zamanı geldi. Bu videoda, Ağustos ayında sebze bahçenize ekebileceğiniz sebzelerden bahsedeceğiz. Ağustos ayı, birçok sebzenin ekimi için ideal bir zamandır. Hava hala sıcak ve güneşlidir, ancak günler kısalmaya başlamıştır. Bu, bazı sebzelerin tohumlarının cimlenmesi ve büyümesi için daha uygun koşullar yaratır. Bu videoda aşağıdaki sebzelerin ekiminden bahsedeceğiz. Marul. Marul, hızlı büyüyen ve kolay yetişen bir sebzedir. Ağustos ayında ekilen marul, sonbaharda hasat edilebilir. Ispanak. Ispanak da marul gibi hızlı büyüyen bir sebzedir. Ağustos ayında ekilen ıspanak, sonbaharda veya kış başında hasat edilebilir. Turp. Turp, kısa sürede yetişen bir kok sebzedir. Ağustos ayında ekilen turp, birkaç hafta içinde hasat edilebilir. Havuç. Havuç, biraz daha uzun sürede yetişen bir kok sebzedir. Ağustos ayında ekilen havuç, sonbaharda veya kış başında hasat edilebilir. Brokoli. Brokoli, sonbaharda hasat edilebilen bir kış sebzesidir. Ağustos ayında ekilen brokoli, sonbaharda veya kış başında hasat edilebilir. Karnabahar. Karnabahar da brokoli gibi sonbaharda hasat edilebilen bir kış sebzesidir. Ağustos ayında ekilen karnabahar, sonbaharda veya kış başında hasat edilebilir. Bu sebzelerin ekim zamanı, bulunduğunuz bölgenin iklimine göre değişebilir. Daha soğuk iklimlerde, ekim zamanını biraz daha erken aylara kaydırmanız gerekebilir. Bu videoda, bu sebzelerin ekiminden ve bakımından bahsedeceğiz. Ayrıca sonbahar hasadı için bahçenizi nasıl hazırlayacağınızdan da bahsedeceğiz. Umarım bu video, sonbahar hasadınız için size yardımcı olur. İyi seyirler. Yaz aylarının sonuna doğru yaklaşırken, bahçenizden son bir ürün daha alabilirsiniz. Ağustos ayında ekilebilecek birçok harika sebze var ve bunlar sonbahar hasadınız için mükemmel bir katkı sağlayabilir. Marul, serin mevsimde yetişen bir sebzedir. Bu nedenle Ağustos ayında ekim için mükemmel bir seçimdir. Hızlı büyür ve çeşitli iklimlerde iyi yetişir. Marul, salatalarda ve sandviçlerde lezzetli bir katkıdır ve birçok farklı çeşidi mevcuttur. Marul tohumlarını doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak başlayabilirsiniz.
Tohumları doğrudan toprağa ekiyorsanız, bunları yaklaşık 1 cm derinliğe ve 15 cm aralıklarla ekin. Fide olarak baslıyorsanız, son don tehlikesi geçtikten sonra onları bahçeye dikin. Marul, iyi direne edilmiş, nemli toprağı sever. Toprağın nemli kalması için düzenli olarak sulayın. Marul ayrıca tam güneşte veya kısmi gölgede yetişebilir. Ispanak, bir diğer serin mevsim sebzesi olup, Ağustos ayında ekim için mükemmeldir. Marul gibi, ıspanak da hızlı büyür ve çeşitli iklimlerde iyi yetişir. Ispanak, besin açısından zengin bir sebzedir ve salatalarda, çorbalarda ve güveçlerde lezzetli bir katkıdır. Ispanak tohumlarını doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak baslayabilirsiniz. Tohumları doğrudan toprağa ekiyorsanız, bunları yaklaşık 1 cm derinliğe ve 10 cm aralıklarla ekin. Fide olarak baslıyorsanız, son don tehlikesi geçtikten sonra onları bahçeye dikin. Ispanak, iyi direne edilmiş, nemli toprağı sever. Toprağın nemli kalması için düzenli olarak sulayın. Ispanak ayrıca tam güneşte veya kısmi gölgede yetişebilir. Roka, keskin bir tada sahip yapraklı bir sebzedir. Ağustos ayında ekim için harika bir seçimdir çünkü hızlı büyür ve serin havalarda iyi yetişir. Roka, salatalarda ve sandviçlerde lezzetli bir katkıdır ve ayrıca pesto yapmak için de kullanılabilir. Roka tohumlarını doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak baslayabilirsiniz. Tohumları doğrudan toprağa ekiyorsanız, bunları yaklaşık 0,5 cm derinliğe ve 5 cm aralıklarla ekin. Fide olarak baslıyorsanız, son don tehlikesi geçtikten sonra onları bahçeye dikin. Roka, iyi direne edilmiş, nemli toprağı sever. Toprağın nemli kalması için düzenli olarak sulayın. Roka ayrıca tam güneşte veya kısmi gölgede yetişebilir. Ağustos ayında ekilebilecek birçok harika sebze var. Bu sebzeler sonbahar hasadınız için mükemmel bir katkı sağlayabilir ve bahçenizden en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olabilir. Umarım bu video, bahçenize hangi sebzeleri ekeceğiniz konusunda size bazı fikirler vermiştir. İyi şanslar ve iyi hasatlar. Yaz mevsiminin sonuna yaklaşırken, bahçenizde sonbahar hasadı için sebze ekmeye devam edebilirsiniz. Ağustos ayı, birçok lezzetli ve besleyici sebzeyi ekmek için hala ideal bir zamandır. İşte Ağustos ayında ekilebilecek bazı sebzeler: Kedi otu, sonbaharda hasat edilebilen hızlı büyüyen bir yeşilliktir. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir ve yaklaşık 45 gün içinde hasat edebilirsiniz. Kedi otu, salatalarda, çorbalarda ve smoothie'lerde kullanılabilir. Soğan, sonbaharda ekilebilen ve ilkbaharda hasat edilebilen bir kok sebzedir.
Tohumları doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak satın alıp dikebilirsiniz. Soğanlar, yemek pişirmede yaygın olarak kullanılan çok yönlü bir sebzedir. Salgam, sonbaharda ekilebilen ve kışın hasat edilebilen bir kok sebzedir. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir ve yaklaşık 90 gün içinde hasat edebilirsiniz. Salgamlar, salatalarda, turşularda ve çorbalarda kullanılabilir. İndiba, sonbaharda ekilebilen ve kışın hasat edilebilen bir yapraklı sebzedir. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir ve yaklaşık 60 gün içinde hasat edebilirsiniz. İndiba, salatalarda, sandviçlerde ve çorbalarda kullanılabilir. Pazı, sonbaharda ekilebilen ve kışın hasat edilebilen bir yapraklı sebzedir. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak satın alıp dikebilirsiniz. Pazı, salatalarda, çorbalarda ve böreklerde kullanılabilir. Ağustos ayında ekilebilecek diğer sebzeler arasında karnabahar, brokoli, lahana ve ıspanak bulunur. Bu sebzelerin hepsi soğuk havaya dayanıklıdır ve sonbaharda hasat edilebilir. Sebzelerinizi ekerken, toprağın iyi drene edilmiş ve organik maddece zengin olduğundan emin olun. Ayrıca sebzelerinizi düzenli olarak sulayın ve yabani otlardan uzak tutun. Bu ipuçlarını izleyerek, sonbaharda bol ve lezzetli bir sebze hasadı elde edebilirsiniz.